Sanma boş yere bana kal. Kefareti sanma siler gidişini, hiçbir söz dilimde.
Bir bebek almış sana. Oo, bir de tişört almış.
Bitti anneciğim. Almayacağım. Durmayacak çünkü belli. Bitti annem, birlikte gidiyoruz.
Tamam.
Sevgilim.
Hadi görüşürüz.
Ben alacağım.
Olur
Şey,
Hanımefendi, yükü almak yasak.
Bak açıyor, açıyor, açıyor sevgilim. Açıyor aşkım. Babana söyleriz, dondurma da alır sana nasıl istiyorsan. Biraz daha fazla alalım.
Aslında doğumum zararlı.
Ya anne. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Hani bir yerimiz acınca buz koyuyoruz ya. Soğuk iyi geliyor. Şimdi senin boğazın biraz yara olmuş ameliyatta. Dondurma yiyince orayı soğuk. Mükemmel bir insanım. Kendimi överken.
O ne? Aynı mı?
Evet.
Bunda siyah anne, ben yapacağım bunu.
Aşağıda gördüğün şemsiyelerle bulutları boyutlarına göre eşleştirebilir misin?
Hop. Dayı. Hop. Bu neye? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı?
Sen karar ver.
Buraya. Buraya değil mi?
Evet aşkım, doğru yaptın. Tebrik ederim. Balığı yapmışsın zaten.
Hı hı. Bu.
Burak ve Onur trambolinde zıplamayı çok seviyor. Burak'ın siyah saçları, Onur'un ise üzeri çizgili bir tişörtü var. Peki en yükseğe zıplayan Burak mı, Onur mu?
Burak.
Neden?
Çünkü bu en yükseği zıplıyor.
Onun Burak olduğunu nereden anladın?
Çünkü söyledim.
Değil mi? Söyledim, saçları siyah olan Burak dedim. Evet. Onu Burak'a işaretleyebilirsin.
Şey Alp'e.
Tamam, bu bunları takabiliyor mu?
Evet bugün. Evet aşkım.
Aa. Evet. Bunu da ucuna takacağız işte.
Bugün günlerden cumartesi günü. E, ameliyat perşembe günüydü. Üzerinden iki gün, yani ikinci gün. Ve Nefes'e bir sözümüz vardı. Sana bisiklet alacağız diye, değil mi anneciğim? Tam olarak, tam olarak istediği bisiklet buydu arkadaşlar.
Anne bak bunu şiş. Anne bunu şişirelim. Bu bu bunu şişirmemize gerek yok.
Hı hı. Tamam.
Sadece bunu şişirelim.
Ve ameliyat hediyesi olarak e, Nefes'e böyle bir bisiklet aldık arkadaşlar. Ne oldu aşkım?
Evet buymuş.
Kırık mı Bahadır yoksa?
Kırık değil aşkım.
Baba bunu böyle döndürecek miyiz? Ha?
Nefesciğim nasıl hissediyorsun kendini?
Anne bunu böyle döndürecek miyiz?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Nefesciğim, iyi misin?
Hı.
Ağrın var mı?
Benim ayağım yok.
Ağrısı hiç yokmuş.
Ay.
Çok sevindi, çok heyecanlandı bisikletini görünce. Şimdi bir kuralım, özelliklerinden bahsedelim.
Peki böyle iki, iki tekerlekli mi sürecek?
Yok aşkım, dört tekerlekli sürer önce. Çarpacak. <laughs>
Kızım dön.
Dön annem, dön dön.
İnmeden dönsene. Öbür tarafa dön, öbür tarafa.
İstanbul'a gidince sana ilk tekeri öğretiyorum.
He?
Aferin sana.
Boyu tam oldu bence aşkım.
Ha? Tam oldu evet, büyüklüğü tam oldu.
Boyu tam oldu.
Dön annem dön. Dön aşkım, böyle yuvarlak çiz burada. Böyle yuvarlak çiz.
Hani yuvarlağın içinde olsun.
Sen iyice sür, Özgür Duru da sürsün sonra biraz.
Bu şeyi çok sıkmışım ya. Sağ tarafındaki korumalık var ya, zincir korumalığı.
Çok güzel nefesim.
Ona basmış.
Zili var mı zili?
Var.
Var var.
Hani? Vay. Gerçekten çok güzelmiş.
Ama onu daha da sıkılıyordu da sıkamıyorum, bastırıyordu.
Baba atmıyor.
Nasıl?
Aa, terliğim çıktı. Aa. Ay. God.
Akif. Akif. Oğlum. Akif buraya gel. Orayla oynama. Aa!
Ha ha ha. Ha, geçebilirsin.
Durmuyor babacığım, o bozulmuş orası.
Yok. Bak burada.
Çıkın önünden, çıkın da yürüsün.
Önüne bak, önüne.
Geçebilirsiniz. Duyun, duyun. Buyurun.
Şimdi Akif sayesinde nefes sesini ya.
Arkadaşlar artık şöyle bir e, yüzümü göstereyim, bir konuşma yapayım istedim. Şimdi bugün söylemiştim ya, günlerden cumartesi günü ameliyat gününü anlatayım size. Gittik, ameliyat zamanı geldi işte. Yani sabah altı buçukta hastanedeydik. Saat sekiz, sekiz buçuk gibi artık kıyafetini giydirin dediler. Sekiz buçuk gibi e, ameliyathanenin içindeki bekleme salonuna aldılar. O salona bir tane bir kişiyle girebiliyor çocuk. E, Bahadır'la birlikte e, Nefes ameliyathanenin içindeki bekleme salonuna gitti. Tabii biz o koridora giremiyoruz diğerleri olarak. E, sonrasında e, bayağı bir zaman geçti. Orada Bahadır'a yapışmış ve bırakmak istememiş. İşte içeriden sedye getirmişler. Hadi artık ameliyathaneye geçiyoruz diye. Nefes tabii ki yapışmış, sarılmış ve bırakmak istememiş. Ve çok ağlamış. Bakmışlar olacak gibi değil. Hemen içeriden bir, galiba bilmiyorum anestezi doktorudur diye tahmin ediyorum. Bir doktor ya da hemşire, onu da bilmiyorum. Gelip ee, Nefes'e sakinleştirici iğne vurmuş. <laughs> Yani zaten en başından beri bunu söyledik, söylüyoruz. Bu çocuk sakinleşmiyor, sakinleşemiyor ve çok korkuyor. Lütfen sakinleştirici vurun falan. Kesinlikle kabul etmiyorlardı. Bugün de baktılar yine iptal olacak. Yani çocuk yine bırakmıyor babasını. O zaman gelip bekleme salonunda sakinleştirici vurmuşlar. E, tabii bu sakinleştiriciye kadar çok ağlamış Nefes. Sonra ufak bir sersemlemiş falan, bir tane erkek hemşire gelip e, Nefes'i kucaklamış ve götürmüş. Sakinleştiriciden sonra bile sedyeye yatıramamışlar arkadaşlar. Tabii Tabii içeride ne yaşandı, ne bitti bilmiyoruz. İçeride nasıl sedyeye yatırdılar, yine erkek hemşirenin kucağındayken mi anestezi verdiler, öyle yaparlar mı bilmiyorum ama Nefes sakinleştirici iğneden sonrasını hatırlamıyor. Nefes diyorum, içeri girdiğini hatırlıyor musun? Yok. Hatta bu bileğindeki kelebek, kelebeği dirseğine almışlar. Nefes bak bu iğneyi çıkartıp buraya takmışlar, hatırlıyor musun diyorum. Hatırlamıyorum diyor. Nefes en son babanın kucağındaydın. Sonra ne oldu diyorum. Bilmiyorum anne diyor. Yani o sakinleştirici iğneden sonrası nefeste yok. Dolayısıyla içeride ne yaşandı, ne bitti, sedyeye yattı mı, nasıl oldu hiçbir bilgimiz yok. Ya hatırlamaması güzel bir nevi. Hatırlamıyorsa sorun yok, ne yaşandıysa da yani hatırlamıyordur kafasındayım. E, ameliyat güzel geçmiş. İki kulağına da gerekli tüpler takılmış ve e, geniz eti bir tık büyüdü. Aşkım çimene koysana. Ve geniz eti bir tık büyüdüğü için onu da doktorumuz sağ olsun bakmış, geniz eti büyümüş. Hazır çocuk ameliyattayken, çok değil de biraz büyüme varmış. Hazır çocuk ameliyattayken onu da törpüleyeyim demiş ve törpülemiş. Bademciğine bir işlem yapılmadı ama yine de on gün boyunca e, yumuşak şeyler tüketsin, sıvı tüketsin ve dondurma yesin dendi. Dolayısıyla Nefes bol bol dondurmaya, buzluğu doldurduk dondurmayla. Bol bol dondurma yiyor, yumuşak şeyler yediriyoruz, makarna gibi. Ee, sürecimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Böyle geçiyor. E, kafamı vurdum az önce. Ve o kadar kötü vurdum ki hayatımda hiç bu kadar kötü kafamı vurmamıştım. Şu anda gözlerimi böyle zor açıyor gibiyim. Gözlerime bir ağırlık çöktü ve kulaklarım acıyor. Yani o kadar şiddetli vurdum. Bilmiyorum, bu geçmezse gidip şey kafama röntgen bile çektirmeyi düşünüyorum. Tomografi mi çekiliyor? Aşkım niye inanmıyorsun? Bahadır da bana inanmıyor ya.
İnanmıyorum demedim ki ya, abartma diye öyle bakıyorum.
Akif de tıraş ettirdik. Onu da size göstereyim. Akif! Ya bu kadar nasıl yakışıklı olabilirsin annem sen?
Tutamıyorum çocuğu.
<laughs> Sen de tutamıyorsan biz ölelim aşkım. <laughs> Bülent Ersoy gibi düştü. <laughs> Yürüme arkadaşını mı getirsek? Ha aşkım?
O olmaz. He?
Yürüme. Ah, nefes düşüyor. Nefes. Tamam. Tamam, bir şey olmadı. Bu ne ya? Bir o düşüyor, bir düşüyor. İyisin değil mi aşkım? Bak güzel korudun kendini. Aferin. Güzel kurtardın anneciğim. Nefes'in bir tane daha bisikleti var. O kırmızı. Ama böyle illa pembe istedi. Biz de ameliyat hediyesi olarak alalım dedik. O kırmızı siyah olanı e, Akif'e e, saklıyoruz. Yani Akif'in olacak o. Bu Nefes'in değil mi annem? <laughs> <laughs> Ay.
Çok güzel. Anne büyüyünce bisiklet. Büyüyünce bisiklet ne olacak?
Sen büyüyünce mi? Ne olacak? Bir şey.
Ne?
Başka bir kız çocuğuna vereceğiz. Küçük bir kız kardeşe. Sana biraz büyüğünü alacağız.
Yani boyutlu oynama.
Bisikleti istiyor. Şimdi arkadaşlar bahçedeyiz.
Alaka.
Böyle annem babam da geldi. Annem biraz hasta. <laughs> Yani hasta mı yediği mi dokunmuş onu da çözemedik ama.
Bunu biz yemeyelim de bundan almış.
Sen yeme ne alakası var baba?
Beyaz yemiyor ya baba.
Kek yaptım ona.
<laughs>
Ya süt mü koyuyorsun anne sen keke?
Kalktı süte. Hayır yok.
Koyayım ne de sen koy.
Ben yoğurtlu yapıyorum baba.
Hı, gördüm bile.
Baba bak eğildim.
Ben bunun videosunu çekmedim ki baba. Nasıl görmüş olabilirsin?
Yiyesi yok onun da işte.
Baba
Tamam yemesin.
Sütüm yoktu zaten.
seni ısırdım ama yutmadım.
Neyse arkadaşlar.
Böyle çiğnedim.
<laughs> Babamın yiyesi yok. Şöyle muzlu tahinli, fındık ezmeli, çikolatalı çok güzel bir kek yapmıştım dün.
Ee, içmiyorsun oğlum. Ah.
Küçük küçük ısırıyorum. Küçük.
Böyle çay keyfi yapıyoruz akşam serinliğinde.
Anne küçük küçük ısırıyorum.
Aldı ya.
Tamam, çiçek kokusu.
Küçük küçük ısırabilirim.
Evet.
Ama büyük bir...
Evet anne.
Burnu çok.
Al.